Merhaba arkadaşlar, bugün Çağlayan Mahallesi'ndeyiz. Alex Bey'in evine platinyum manyetik kireç önleyicimizin montajını yaptık. Gördüğünüz gibi şebekeden gelen suyumuz 13'lik foryon filtremize giriyor. Suyun içindeki tortu, toprak, çamur, ağır metal ve kimyasalları filtremiz emerek içinde hapsediyor. Daha sonra platinyum manyetik kireç önleyicine giren su molekülleri 177.600 Gauss'luk bir basınca uygulayarak kireç taşını ve sertliğini oluşturan kalsiyum ve magnezyumu pozitif iyona çevirip birbirine birleşip kireç taşı ve sertliği oluşmasını tamamen önüne geçiyor. Daha sonra spiral yardımıyla sistemimize geri giriş yapıp evimize veriyoruz suyu. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, şofben, güneş enerjisi, kombi ve su tesisatınızda kireçten dolayı oluşabilecek bütün zararların önüne geçmiş oluyorsunuz. Alex Bey ve ailesine hayırlı uğurlu olsun. Bu Water Platinum su arıtma sistemlerini tercih ettikleri için teşekkür ederiz.